Selam arkadaşlar. Ben Emir YouTube. Bugün sizlerle birlikte Free Fire oynayacağız. Bak bir piç gelmiş bile. Hemen şunu öldüreyim. Açıklama yapayım. Tamamdır. Bugün sizlerle birlikte Free Fire oynayacağız. Bu savaş oyunudur. Bilmeyen yoktur. Lan açıklama yapıyorum şurada. Sen ne istiyorsun?
Triple kill.
Benim ne kodum herifi. Şuradan cephanelikleri alalım. Wow, bak. İkili tabanca. Severim ikili tabanca. İyi iyi. Şanslıyım. Şimdi bakalım burada başka hangi piç düşmanlarımız var. Gizle neymiş bakalım. Gizleyi bayağı bir merak ettim. Tamamdır, burada bir. Şunu şurada. Otopilota tıklayalım. Bip bip. Düşman arama şeyi başlasın. Yolculuğu. Lan lan lan. Allah. Güvenli bölge. Üzerime geliyor güvenli bölge. Yardım. Oh, sonunda kurtuldum. Ya da ne kadar küçüleceğim. Bir dakika, hayvanımı çağırayım şuradan. Lan. Aa. Ölmeyeceğim ben. O daha ne kadar küçülecek bu? Vallahi iki kere daha küçülse biz karınca gibi kalacağız. Karınca yuvasına dönecek lan burası. O kadar mı küçülüyor yani? Bak hala küçülüyor. Böyle. Daha ne kadar küçülecek? Hala geliyor. Bak güvenli bölge küçülüyor yazıyorsa geliyor. Ama güvenli bölgenin küçülmesine şu falan filan dakika kalmış diyorsa küçülmüyor. Aha, orada bir piç gördüm. Görmedim mi sandın? Lan senin ben. Güvenli bölge olduğun güne. Lanet. Karıncayız biz. Daha ne kadar küçülecek bu? Oh be. Sonunda bir an güvenli bölge yüzünden kaybettim.
Gel lan buraya. İşte bu. Piç. Şuradan bir evcil hayvanımı çağırayım. Ejderci kim benim? Lan ne ara küçüldü. Küçülmeye başladım daha doğrusu. Daha az önce küçülmedim bu. Zaman ne hızlı geçiyor değil mi? Neredesin? Kim lan ateş ediyor lan? Ben ne tarafa doğru gideyim ki korunayım güvenli bölgenin küçülmesi gazabından. Bunu sürebiliyoruz mu? Yok. Bir dakika. Ha burada. Gelin lan buraya. İşte böyle öldürürler adamı. Kim lan bana saldıran? Her yerim düşmanla sarılı. Haritadan görüyorum bu arada. Çirpanı idareyi kullanmam lazım. Neredesin? Gel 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 gel. Gel bile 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 bile. Uçar. Gel lan buraya gel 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 gel. Gel bile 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 bile. İşte bu. Aa, güvenli bölgeden uzak durmamız lazım. Güvenli bölge güvenli sanıyorsunuz. Aslında değil. La bizi küçülerek öldürüyor. Fark etmiyor olmanız.
Rampage.
Süper hızlı. Kaçıyorum. Arkamı kollayayım mı?
Killing spree.
İşte bu be. Aha. Oh yeah. Oh yeah. Koy yakamına. Son hayatta kalan kişi ben oldum. Üst üste vallahi çok fazla oyunu kazandım. Şimdi şöyle oyunda kalmaya devam ederek falan filan yazıyor. İpucu falan veriyor. Tamamdır. Şunları bir alalım.
Kuşanalım. Boş yere kalmasın. Bunun ekip yarışması var. Öğreticinin iyi başlat. Ekip yarışmasını daha ben ne demek onu bilmiyorum, oynamadım. Zaten Free Fire'da 10 gündür falan oynuyorum. Daha yeni biliyorum. O yüzden çarpışması modu. Wow, oyuncular ve puanlar. 4 oyuncu mavi takımdasın. Bu ne? Kafanın üzerinde düşmanlar kırmızı takımda kazan için satın al geldiğimizde. Tamam, o zaman buradan satın alıyorsak her şeyi tamam. Rakipleri hakla kazanmak için rakipleri dostlarına yakın kal ve rakipleri hakla. Tamam. İşte burada yol gösteriyor. Gel lan gel gel gel. Hadi hadi. Ben varken siz kaybetmezsiniz kardeşlerim.
First blood.
La 2 saniyeyi öldürdüm hepsini. Headshot. Tur 2 hangar. Tamam o zaman şuradan bir tane şundan mı satın alsam? Ha yok, çelik yelek istiyorum. Ben de bundan bir tane satın alayım. Tamamdır. Evet. Şimdi hemen başlasana. Ve satın alacağım daha. Düşmanlar hala bir şey satın almamışlar. Tamam, bekleyelim. Dostlarına yakın kal ve rakipleri hakla. Ve haklamayacağım da ne yapacağım? Şimdi şöyle devam edelim. Burada da güvenli bölge var. Vay anasını satayım. Güvenli bölge soyun olmaz ki. Aha. Rakip mi lan var? Aha orada rakipler. Lan kim bana saldırıyor? Siz misiniz lan sabahtan beri? Poposundan vuruyorum ben bunu. Geliyorum arkadaşlar.
Ha, bunlar benim arkadaşlarım. Rakipler değil. Rakipler nerede lan? Aha buralarda sanırım.
Double kill.
Yahoo! Çu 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 çu. Geçiyor. Tur 3 saat kulesi. Shooting kule. Ben bir tane bundan satın alacağım. Bir dakika. Şunu şuraya koyalım. Neyse kalsın o zaman. İstemiyorum bir şey satın almak da. Wow, bu mu sabitleme? Benim ismim. 4 kere ben öldürmüşüm. Tamam. Düşmanları aklamak için bu yolları takip edeceğiz. Benim takım arkadaşlarım uyuyor sanırım. Hareket etmiyorlar. Of neyse. Ben öldürürüm tek başıma onları. Lan, güvenli bölge mi? Vay anasını. Gel lan buraya. Tek vs 1. Lan hepsini öldürdüm. Arkadaşlarım az önce hiçbir yere gitmiyordular. Neyse o zaman bugünkü videomuz buraya kadar olsun diyelim mi? Evet. O zaman evet arkadaşlar, bugünkü videomuz sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz.